Evet, şu anda da İkizköy muhtarı Necla Hanım var. Evet muhtarım, yaklaşık 3 yıldır mücadele devam ediyor. Bugün 3. yılın yıl dönümü, neler söylemek istersiniz?
Çok mutluyuz. Çok yani buradaki atmosfer sen de gördün, birçok insan gördü. Umutsuzluğa yer yok, bir kez daha gördük ve AKBELEN mucizesini gördük bir kez daha. Yani bizi ne kadar bitirmeye çalışsalar da, burayı susturmaya çalışsalar da birliğimizle, beraberliğimizle, o Akbelen'i kaybımızın acısıyla belki de daha da tekrar küllerimizden doğarak mücadelemize devam ediyoruz. Zaten 5 senedir bir mücadele var burada. 3 senelik de bir nöbet var. Gece gündüz 7/24 hiç aralıksız devam eden. Hani şöyle bir düşündüğünüzde aslında çok zor bir şeyi başarıyoruz biz bugüne kadar. Ya bir tarafımız buruk Oğuzhan. Yani benim bir tarafım çok buruk. Bir yanım gülerken bir yanım hep acı. Önümüzde acı bir gerçek var. AKBELEN'i yok ettiler. Her gün adım adım yok ediyorlar. Dinamitler patlıyor. Burada bizim için yaşam çok zor. Ama ölümden ötesi yok diyoruz her zamanki gibi. Gerçekten nasıl bir zeytin ağacı kökleriyle bağlı toprağa, biz de toprağa köklerimizle bağlıyız. Köylerimiz satılık değil. Bundan sonraki sloganımız artık yani MAPEG bir karar yayınladı biliyorsunuz. Kamu yararı adı altında buraları kamu yararı kararı çıkarttı. Yani önümüzdeki günlerde yine burası için bir kamulaştırma çıkabilir. Bizim hep korkarak beklediğimiz bir şeydi bu. Ama korkuya yer yok. Biz bunu zaten 5 senedir gösterdik. Bir canımız var dedik. Yani ne yaparlarsa yapsınlar. Bu toprakları terk etmeyeceğiz yani. Mücadelemiz çok onurlu bir mücadele. Yaşam mücadelesi. Topraklarımızı kaybetmeme mücadelesi. Yani burada kamu biziz. Biz bundan sonra 5 senedir bunu söylüyoruz zaten. Yok olan su kaynaklarımız, gıdamız, yani bunların alternatifi yok. Ama enerjinin var. Yani bizi kavuran, yakıp kavuran güneş var. Köylüleri, yaşayan insanları mağdur etmeden kursunlar panelleri diyoruz yani hani. Ama böyle yok ederek değil yani. Toprağın kaç kat altına girerek, içindeki canlıları, su kaynaklarını, o toprağı öldürerek değil yani. Böyle enerjiyi kim ister? Siz ister misiniz? İstemezsiniz. Biz de istemiyoruz. Yani zaten ona yakın köyümüz yok edildi burada. 30 tane daha köyümüz var. İstemiyoruz yani. İkizköy'de bir sınır çekilsin buna. Tüm Türkiye, az önce orada da söylediğim gibi, Türkiye çıksın desin ki burada kamu biziz. Kamu yararı şirketlerin yararı değildir. Köylülerin, çiftçinin, üretenin yararıdır deyip bize sahip çıksınlar. İkizköy'e sahip çıksınlar ve bunu burada set olarak bitirelim yani. Adil bir geçiş. Her zaman söylüyoruz. Bu köyden de var çalışanlarımız. Hiçbir zaman bizim muhatapımız onlar değil. Asla bizi birbirimize düşürmeye çalışıyorlar. Düşmeyeceğiz. Yani buna dikkat edeceğiz. Ama toprağımız, yani hani dirimiz de topraktan besleniyor, ölümüz de toprağa gidiyor. Toprak gittikten sonra, su gittikten sonra her şey biter zaten. Bu kavurucu sıcaklarda yaşayamıyoruz, kendin biliyorsun yani. Biz 20 senedir, 30 senedir burada bu topraklarda tütün yetiştirdik. Akşamlara kadar güneşin bağrında tütün işledik biz. Bir saat bile ayrılmadık. Şimdi bak 5 dakika duramıyorsun güneşte. Ya iklim krizine yok neden olan santralleri de, ama en önemlisi şu madenleri artık hayatımızda istemiyoruz yani. Diyeceğimiz şey şu. Ya katliam, yok ediş değil, yaşatmaya çalışalım, yaşamaya çalışalım. Köylerimiz yaşasın, topraklarımız yaşasın, zeytinlerimiz yaşasın. Turizm bölgesiyiz, başkanlarımız ne güzel söyledi. Ne güzel turizm bölgesindeyiz ama Ören'e gittiğinizde kendiniz biliyorsunuz yani 16-17 kilometre boyunca yok edilen bir alan var.
Rehabilite ettiklerini söylüyorlar. Biz görmüyoruz. Nerede? 10 sene oldu. 2014'te özelleşti, 2024. 10 senedir ne zaman şey yaptılar, rehabilite ettiler? Akbelen'i kestikten sonra değil mi? Kendilerini böyle kamuoyuna şirin göstermek için yaptılar. Kimsenin gözünü boyamaya kalkmasınlar. Herkes her şeyin ne olduğunu biliyor. Biz kesinlikle kamu yararı biziz. Kamu biziz. Bütün insanların da çıkıp bunu söylemesini istiyoruz. Yani ne zeytinlerimizi feda edeceğiz, ne topraklarımızı feda edeceğiz, ne köylerimizi. Bu köylü beni bu yüzden muhtar seçti zaten. Başka türden değil yani. Ben 5 senedir burada canımla, varımla, yoğumla hayvanı bıraktım, çoluğu çocuğu bıraktım. Türkiye'nin her yerine koştum. Türkiye'nin de her yerinden insanlar şimdi burada. Niçin? Hepimizin bir yaşam mücadelesi için yani. Biz sadece kendimiz için değil ki. Bütün Türkiye, bütün hepimizin yani. Buradaki su kaynaklarından sen de faydalanıyorsun. Buradaki pis havadan sen de zehirleniyorsun, biz de zehirleniyoruz. Hepimizin amacı tek. Kamu biziz, kamu yararı burada şirketler değildir, köylerdir, üretendir. Bunu görsünler yeter, başka bir şey istemiyoruz yani. Gölge etmesinler artık yani. Bizim hayatımızın içine ettiler zaten de. Başka canları da yakmasınlar artık. Burada bir sınır çekelim onlara diyoruz. Çok sağ olun. Çok güzel bir ortamdı. Ayaklarınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık. Çok uzaklardan işkence çekerek geldi bu insanlar. Bütün sıcağı, bu kadar sıcağı da göze alarak geldiler. Ve hatta çoğu insan dedi ki yani hiç insan gelmeyecek. Ama Akbelen böyle bir şey. Hep söylüyoruz. AKBELENİ yok ettiler ama Akbelen adını silemeyecekler. Bir çam ağacında yaşıyor, bir zeytin ağacında yaşıyor. Herkesin dilinde, herkesin gönlünde. Biz umudumuzu umut etmeye devam edeceğiz. Yani umutsuzluğa yer yok. Çok sağ ol.